Mahlukatından birisi de nedir? Örümcek. Zaten Kur'an-ı Kerim örümcek hakkında, hatta örümcek ismine izafetle Kur'an'da müstakil ne var siz söyleyin? Sure var, sure. Suretül Ankebut. Bu örümcekle alakalı bir sure var. Yani bu sureyi didik didik incelemek lazım. Ne hikmetler var. Henüz Kur'an anlaşılmamıştır. Kur'an'ın sureleri insanlığa aktarılmamıştır. Kur'an kadar kapalı bir hazine kalmamıştır. Aktaramadık, anlatamadık, çözemedik, insanlığa sunamadık, internete giremedik. Herkes girdi, porno girdi, pislik girdi, her şey girdi ama Kur'an-ı Kerim'i koyamadık internete, dünya takip edemedi. Zavallı beşeriyet çırpınıp duruyor. Bir zamanlar komünizmin elinde çırpındı durdu. Şimdi kapitalizmin, sosyalizmin, falanizmin hepsinde helal oldu beşeriyet. Kur'an'a ulaşamadı.